Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yapboz Roblox. Bugün Yapboz Roblox'un kanalındayız. Şey çekiyoruz, neydi? O canlı yayın çekiyor, ben de o canlı yayınla şey yapıyorum, hem sohbet ediyorum hem de göstereyim dedim. Şöyle şeyler yazalım. Diyeceğim ki
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 반전 있는 여자, 나는 선어해.
ben son yanlış yazdım.
낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기 때리는 선어해.
Bakalım ne şey yapacak.
밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
Baksana açtığı şarkıyı. Ayşegül sevmiyormuş. Alper yok diyor. Olabilir, saygı duyalım. <laughs> Fark etmez.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Hayır.
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Biraz ses arttırayım. Bu arada arkadaşlar, Yapboz Roblox'un da kanalına abone olun. Like atın arkadaşlar onun şeylerine de.
완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해.
Biraz ona kalp atak. Biraz gülümseme. Bakın ben atınca herkes atıyor. Anime ne alaka? ZYP.
오빤 강남스타일.
Evet arkadaşlar, bu kadar olsun. Bence. Yapboz'un Roblox Yapboz Boz'un. Ay bozuk diyorum ya ikide bir. <coughs> Yapboz Roblox'un kanalına abone olun. Like atın. Benimkime de abone olun. Like atın. Ona göstermek için bu videoyu yaptım. Hoşçakalın ve bay bay.